Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Asalet Çalışkan. Bugün sizlerle şöyle çok güzel, naif, hoş duran bir yaka çalışması yapacağız arkadaşlar. Şöyle eskileri anımsatan değil mi? Bizim çocukluğumuzda mavi önlüklerimizle giydiğimiz yakaları anımsattı bana. Eminim o dönemi yaşayan arkadaşlarım varsa sizlere de anımsatacağını düşünüyorum. Benim çok hoşuma gitti. Renkli yapabilirsiniz. Yeşil, kırmızı, mor, sarı, böyle beyaz gömleklerin üzerine çok hoş, çok şık duracak. Hem çocuklar için bayram da geliyor. Bayramda da çok güzel duracağını düşünüyorum arkadaşlar. Normalde de çok şık, çok güzel bir model. Hem yaz hem kış kullanabilirler. Koton iplikte hazırlayacağız arkadaşlar. Ben ihraç fazlası bir koton ipim var. Onu kullanacağım. Sizler böyle normal oyuncaklarda kullandığımız e, koton iplikle de kullanabilirsiniz. Onun için de sayı paylaşacağım. Benim ip, ipim biraz tık, e, tok bir ip arkadaşlar. Bir tık kalın olacak ama e, normal koton iplikle nasıl örülür onu da paylaşacağım. Şöyle yanında bir de güzel toka ördüm. Bu tokanın da çiçek tarifini Instagram'da Reels kısmında paylaşacağım. By Asalet Çalışkan kanalımda arkadaşlar. Oradan da takip edebilirsiniz. Çıt çıtlı toka yapımında zaten YouTube'da birçok kanal paylaştı. Ama dilerseniz tabii ben de sizlerle paylaşabilirim ayrıntılı olarak da. Dediğim gibi yakamızı rengarenk örebilirsiniz. Şimdi eğer hazırsanız malzemelerimi de tanıtıp yapılışına başlayalım. Şimdi başlayalım. Şöyle arkadaşlar kalın bir koton iplik kullanacağım. Benimkinin e, markası yok. İhracat fazlası bir ip. Sizler dilediğiniz koton iplikle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yalnız benimki bir tık e, hazır piyasadaki koton ipliklerden biraz daha kalın bir ip. O yüzden sizler e, zincir sayısını e, dört ve katın üzerlerinde arttıraraktan yapabilirsiniz. Şu an mesela altmış dört zincir çekerekten başlayacağız. Sizler mesela altmış sekiz zincir olarak başlayabilirsiniz veya doksan iki zincir çekerek başlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani çekeceğiniz zincir sayısı dört ve dördün katları olmalı. Bağcık olarak şöyle videonun başında gördüğünüz gibi deri bir sap kullanacağım ben. Sizler başka bir renkte iplikten yapabilirsiniz. Kahverengi iplikten de yapabilirsiniz veya böyle benim gibi deri bir bağcık da alabilirsiniz. beş on lira gibi bir şey arkadaşlar fiyatı. Tığım da üç numara. Sizler elinize uygun, tığ ipinize uygun kalınlıkta bir tığ kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bir tık şöyle tok bir ip.
Şimdi zincir çekerek başlayacağız arkadaşlar. Zincirimizi dört ve dördün katlarında çekiyoruz. İlk zincirimi saymıyorum. İlk zincirimden sonra altmış dört zincir çekerek başlıyorum. iki, üç, çok sıkı da çekmiyorum, çok gevşek de çekmiyorum arkadaşlar. Bu şekilde altmış dörde tamamlayalım. altmış dört zincirim oldu arkadaşlar. altmış dört zincirden sonra artı iki zincir çekiyorum. Pardon, üç zincir çekiyorum. altmış dörtten sonra üç zincir daha çektim. Bu benim dönüş zincirim olacak arkadaşlar. Yani bir, iki, üç zincir atlıyorum. Tığıma ipimi doluyorum. Şöyle dördüncü zincirimin içerisine batıyorum. Hiç aralarda zincir vesaire çekmeden her zincirin içerisine birer tane ikili trabzan yapıyorum. Tığıma ipimi doluyorum, batıyorum, iki seferde işliyorum. Bütün zincirlerim sıra sonuna kadar dolana kadar ikili trabzan örüyoruz. Evet, geldim arkadaşlar. Sıra sonuna kadar ikili trabzanlarımızı yaptık. Şimdi artık devam ediyorum. Şurada bir, iki, üç zincir çekiyorum. Pardon. Örgümü döndürdüm. Tığıma ipimi doluyorum. İlk boşluğa değil, ilk tepe kısmına değil, ikinci tepe kısmına batıyorum. Bir tane ikili trabzanımı yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Şimdi tığıma ipimi doluyorum. Bir tane tepe noktası atlıyorum. İkinci tepe noktasına batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yani bir şöyle V şekli yaptık. Bir düz trabzan yaptık. Şimdi tekrar ipimi doluyorum. Bir tane atlıyorum. İkinciye batıyorum. Tekrar yine V şekli yapacağız. Bir tane ikili trabzan yaptım. İki tane zincir çektim. Tekrar aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şimdi tığıma ipimi doluyorum. Bir taneyi atlıyorum. Diğerine batıyorum. Bir tane tek trabzan örüyorum. Tekrar tığıma ip doluyorum. Bir boşluk bırakıp diğerine batıyorum. İkili trabzan örüyorum. İki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere ikili trabzan örüyorum. Tığıma ip doluyorum. Birine atlayıp diğerine batıyorum. Aralarda hep bir tane tepe noktasına atlıyoruz. Doluyorum. Birini bırakıp diğerine batıyorum. Ve tekrar V şekli çalışıyoruz.
Tekrar bir bırakıp birine batıyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. İlk tepe noktasını boş bıraktık. Bir V çalışması yaptık. Aynı yere iki, zin-, iki tane ikili trabzan ama artı araya iki zincir çekiyoruz. Tekrar bir boşluk bırakıyoruz. Bir trabzan, bir boşluk bırakıyoruz. Bir V çalışması. Şu çalışmaya V çalışması diyorum arkadaşlar. Tekrar bir boşluk, tek bir trabzan. Ondan sonra bir boşluk, tekrar V çalışması. İkili trabzanlarla bu sırayı örerekten bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Tamamlayıp gelelim. Evet, devam edelim arkadaşlar. Şimdi sıra sonuna geldim. Şurada hemen son trabzanımı yapacağım. Birini atlayıp birine batıyorum ve bir trabzan örüyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çekerekten dönüyoruz. Şimdi burada da şu yaptığımız tepe kısmını bu sefer atlıyoruz. İlk olarak şu V çalışmasının içerisine çalışacağız. bir, iki tane ikili trabzan, araya iki zincir, tekrar aynı V çalışmasının içerisine iki tane ikili trabzan. Yani bu sefer altta yaptığımız V çalışmasını iki tane ikili trabzanla yap-, yapıyoruz. Tekrar tığıma ip doluyorum. Şu ya, tek olan trabzanın tepe kısmına batıyorum. Tekrar tığıma ip doluyorum. Yine alttaki V çalışmasının içerisine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Araya iki zincir. Tekrar aynı boşluğa iki tane ikili trabzan örüyorum. Tekrar tığıma ip doluyorum ve tek olan trabzanın tepe noktasına batıyorum. Tekrar tığıma ip doluyorum. V kısmının içerisine iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan örüyorum. Tekrar tığıma ip doluyorum. Tek olan trabzanın tepe noktasına yine tek trabzan yapıyorum. Yani aşağıdaki işlemin aynısı, sadece burada iki, iki, bir tane ikili trabzan yaparaktan V yaptık. Burada iki tane ikili trabzan yaparaktan boşluklu V çalışmamızı yapıyoruz arkadaşlar. Yine bu şekilde de bütün sıramızı tamamlayıp gelelim. Evet, geldim şimdi sıra sonuna arkadaşlar. Bu kısımda Devam ediyoruz. Şurada e, bir tane üçgen çalışmasını yaptık. Boşluk kısmı çalışmasını yaptık. Şurada üç tane zincir çekmiştik. Şimdi o üç tane zincir çektiğimiz yerin ortasına batıp bir tane ikili trabzan yapıp sıramı tamamlıyorum. bir, iki ve üç zincir çekiyorum ve dönüyorum. Şimdi ilk sırada bir tane ikili trabzanla yapmıştık. Bu sırada iki tane ikili trabzanla yaptık ve bu sırada da üç tane ikili trabzan yapacağız boşluklara. Yine şu ilk trabzanın tepesine atlayıp önüme gelen ilk boşluğa batıyorum. bir, iki, üç. üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar tığıma ip dolayıp aynı boşluğa yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. üç. Yine ortadaki trabzanımın tepesine bir tane trabzan yapıyorum. Tekrar bir sonraki boşluğa tığıma ip dolayıp batıyorum. üç tane ikili trabzan örüyorum. Araya iki zincir, bir, iki. Tekrar aynı boşluğa batıyorum. üç tane ikili trabzan örüyorum. Tekrar tığıma ipimi doluyorum. Tek olan trabzanımın tepesine tek yapıyorum. Bu tek olan arkadaşlar hemen ilk sıradan itibaren hep tek trabzan örüyoruz. Bakın. Bir tane trabzan yapıp boşluk yaptık. İki tane trabzan yapıp boşluk yaptık. Üç tane trabzan yapıp boşluk yaptık arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayıp gelelim. Son sıramızı yapıyoruz. Son sıramızı yaptık. Yapmaya geçeceğiz. Şimdi bu aşamada ben şöyle hemen bir tane daha başladım. Şöyle. Şimdi bu şu an sizinle ördüğümüz arkadaşlar. Bunu hemen şöyle görmeniz için tamamladım. Bu da bir tık daha büyüğü. Şimdi eğer daha büyük olmasını istiyorsanız dediğim gibi dört ve dördün katlarında zincir başlamanız gerekiyor. Burada altmış dört zincir başlamıştık. Ben burada seksen zincirle başladım arkadaşlar. Biraz daha büyük oldu. Bu mesela bir, iki, üç yaş için olacakken bu daha çok yedi sekiz yaşa kadar olabilecek bir boyutta oldu arkadaşlar. Şimdi şu boyun kısmını daha fazla olmasın ama yaka genişlesin isterseniz Bu kısımda ne yaptık? üç trabzan, iki zincir yaptık. Bir sonraki sırada dört tane trabzan, iki zincir, dört trabzan aynı yuvanın içerisine dört trabzan, iki zincir, dört trabzan yaparak da yakanızı genişletebilirsiniz. Ama benim için bu genişlik yeterli arkadaşlar. Şimdi artık ben bu kısımda son sırama geçeceğim. Son sıramızda şimdi şurada gördüğünüz gibi şu tekniği yapacağız. Hemen gösteriyorum. Şimdi bu sıramızın sonunu tamamlayalım beraber. Şu son boşluğa bir trabzan yapıyorum. Ardından bir zincir çektim ve döndürdüm. Bir tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi tığıma ipimi doluyorum. Şu boşluğun içerisine toplam sekiz tane ikili trabzan yapacağım. Eğer ipiniz ince ise dokuz veya on tane yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim ipim biraz tok bir ip olduğu için sekiz yeterli oluyor. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz trabzandan sonra şu orta boşlukta bıraktığımız tekli trabzanlar vardı ya, tek trabzanlar. Onların tepesine batıyorum, bir sık iğne yapıyorum. Tekrar tığıma ip doluyorum. Bir sonraki boşluğa yine sekiz tane ikili trabzan örüyorum. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Sonra yine tek olan trabzanın tepesine batıp bir sık iğne yapıyorum. Tığımı ipime dolayıp bir sonraki iki zincirli boşluk olan yere yine sekiz tane ikili trabzan örüyorum. Tabi burada dediğim gibi eğer sizin ipiniz normal ince oyuncak ipleri, pamuklu iplerdense dokuz taneyi on taneyi bile kaldırabilir arkadaşlar. Ama benim ipim kalın birazcık, o yüzden sekiz tane yeterli oluyor. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Sonra ortadaki trabzana sık iğne ile birleştiriyorum. Bakın. Bu şekilde bütün sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun bitmiş halini paylaşacağım. Şuradan göstermek istiyorum.
Şimdi son sıramızda bittikten sonra arkadaşlar burada ben iple yaptım veya hazır bağcıkta kullanabilirsiniz. Videonun başında gösterdiğim gibi onu da göstereceğim. Şimdi şu kısma son sırayı yaptıktan sonra yukarıya doğru sık iğne yaparak çıktım. altmış beş yetmiş tane zincir çektim. Veya direkt sık iğne yapmadan direkt iki uca e, zincir çekerek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Veya şuradan sık iğne ile şöyle şu ilk yaptığımız trabzanların tepesine tek tek sık iğne yaparaktan şu kısma gelip burada da bir zincir çekerekten yapabilirsiniz. Bu şekilde devam edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağımızı da hemen göstereyim. Şu zinciri çektim ya, o zincirin şöyle dibine batıyorum. İpimi buradan sabitleyeceğim. Daha sonra burada bulunan sıkı trabzanlarımın her birinin tepesine arkadaşlar bir tane sık iğne yapıyorum. Başlangıçta bıraktığım kısa ipimi de arkadan yürütüyorum arkadaşlar. Her trabzanın tepesine sık iğne batıyorum. Bu şekilde bütün trabzanların tepesini dolayacağım. Buraya gelene kadar burada da ikinci bağcığımızı yapıp yakamızı tamamlayacağız. Evet, geldim artık şu köşeye arkadaşlar. Şimdi bu köşede şu zincir olan kısmımıza da batıyoruz. Sık iğnemizi örüyoruz. Boşluğa batıyorum, sık iğnemi örüyorum. Tekrar zincirli boşluktayım. Yine sık iğne örüyorum. Burayı ne kastıracak ne de çok olacak şekilde olmadan ayarlıyorum. Sık iğnelerimi örüyorum. En son şu kısma kadar arkadaşlar. Bakın burada da öyle. Bu kısımda da öyle. En son şu kısma bir kaydırma işlemi yapıp ipimi kesiyorum. Arkadan yürütmemiz gerekiyor arkadaşlar bu ipleri. Bir iğne veya tığ yardımıyla örgünün arasından yürütebilirsiniz. Şimdi şu köşeye batıyorum. Tekrar ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altmış dokuz, yetmiş zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. İpimi iyice sıkıyorum. Son sık zincirimi şu şekilde iyice sıktım. Daha sonra ipimi şöyle kısaca kesiyorum.
Dediğim gibi şu kısa ipleri arkadan yürütüp kesmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu kendinden bağcıklı yakalığımızdı. Dediğim gibi biraz küçük bir yaş grubu için çalıştım. Şimdi hemen büyük yaş için yaptığımız yakamız, yakalığımızı da yakamızı pardon tamamlıyorum. Evet, yakamız hazır arkadaşlar. Şöyle bitmiş halini göstereyim. İpimi nasıl taktım onu da hemen göstereceğim. İkiye bölmedim. Şuradan hemen sıra başındaki boşluklardan şöyle geçirdim arkadaşlar. Daha sonra fiyonkumuzu, kurdalemizi yapabiliriz. Böyle bir ipiniz yoksa kurdale de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve hazır. Bu şekilde yakamız hazır. Diğer yakamızda küçük boy olan yakamızı da göstereyim şöyle. İpiyle yaptığımız bağcığını daha da büyük işleyip kendiniz için bile örebilirsiniz. Bence çok güzel. Çok naif duruyor. Ben çok seviyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ben yakalarımın yanına şöyle bir de güzel tokalar yaptım. Tokalarda yaptığım çiçeğin tarifini Instagram'da Reels videosu olarak paylaşacağım arkadaşlar. Instagram'da da birçok e, tarif paylaşıyorum. Püf noktalar paylaşıyorum. Beni oradan da takip etmeyi unutmayın. Kanal ismimle aynı isim By Asalet Çalışkan olarak geçiyor arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.